Merhaba sevgili seyircilerim. Yeni bir videoyla tekrar huzurlarınızdayım. Gürültü engelleyiciyi nihayet devreye soktum. Bugünkü gezinti videomuzda sorunsuz bir şekilde başladım diyebilirim. Yine harika bir gün. Tahminen on iki on üç derece civarında. Güneş üzerimizde parlıyor. Bütün ihtişamıyla bizleri selamlıyor. Ne yazık ki kırmızı ışığa denk geldik videonun başında. Ana caddeleri pek tercih etme işimin sebebi bu uzun süreli kırmızı ışıklardır. Ara sokakların en büyük avantajı özgürce seyahat edebilme. Kırmızı ışığın, trafik ışıklarının hiç olmayışı. Ama birazcık artık sabır göstereceğiz. Bu videoyu da tıpkı önceki iki videoda olduğu gibi herhangi bir hazırlık yapmadan çekmeye karar verdim sevgili seyircilerim. Tamamen doğaçlama ilerleyeceğim. Ee, yaşadıklarımı anlatacağım zaman zaman. Bazen çeşitli konulardaki tespitlerimi dile getireceğim. Hayatla ilgili temennilerimi, arzularımı, dileklerimi anlatacağım. Evet. Tamamen doğaçlama. Ee, en saf, e, en doğal şekliyle çekmek istiyorum videolarımı. Burası Kıbrıs Şehitler Caddesi olarak geçiyor. En çok kullandığım e, caddelerden bir tanesidir diyebilirim. Bu yol sonunda e, Forum Çamlık A V M'ye, bir çeşit alışveriş merkezine çıkıyor. Şu yolun ortasında park eden araçlara bir türlü alışamadım. Özellikle ara sokaklarda bunu çok yapıyorlar. Tek araçlık bir yola bir e, aracın park etmesini hala anlayamadım, algılayamadım. İşte bunun sebebi ne uzmanlar özel alan, kamusal alan ayrımını insanların özümseyememesine bağlıyorlar. Bu olmayınca medeniyet olmuyor sevgili seyirciler.
Motorum şu anda elli üç bin altmış yedi kilometreye ulaşmış durumda. Herhangi bir sorun yok. Saatlerimiz öğleden sonra üç on beşi gösteriyor. Şu anda şehir içinde otuz dört kilometre hızla ilerliyorum. Bugün son birkaç aydır olduğu gibi, e, biraz geç kalktım yine. Yaklaşık on birde kalktığımda. Bu süreyi öne çekmeye çalışıyorum açıkçası ama bir türlü başaramıyorum. Çalar saati hep, e, on otuz sekize kurmaya çalışıyorum. E, çeşitli planlarımı gün içerisine, e, iyi bir şekilde yayabilmek için. Fakat olmuyor. on buçukta çalan alarmı kapattıktan sonra gözlerimi tekrar kapatıp rüyalar alemine dalıyorum ve birkaç rüya daha görmek istiyorum. Kalktığımda saat on bir yirmiyi, bazen on bir çeyreği göstermiş oluyor. on ikiyi bulduğum da oluyor. Ama tabii eski günlerime nazaran daha iyi durumdayım diyebilirim. Çünkü bundan birkaç ay öncesine kadar yani üçte kalkıyordum. on beşte falan, on beş otuzda, on altıda. Bunu öne çektiğim için kendimi şanslı hissediyorum. Bunu başarmak kolay değil. Hele benim gibi uyku sorunu olan kişiler için hiç kolay değil. Uyku sorunumdan daha önceki videolarda bahsetmiştim ama tekrar bahsetme gereği duyuyorum. Çok önemli bir konu, uyku konusu. Hayatımızın üçte birini teşkil ediyor. Uykunun sağlıklı, e, uyku sorununun ortadan kalkması gerekiyor. Sağlıklı bir uyku çok önemli. Bunun için uzmanlar çeşitli uyarılarda bulunuyorlar. Onlara riayet etmeye çalışıyorum. Bakalım, e, ne derece başarılı olacağım. Yani nedir? E, yediklerimize, içtiklerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Stresten uzak olmamız, yani kafamızı kurcalayan herhangi bir konunun olmaması gerekiyor. Hareketli bir hayat yaşamalıyız gün içerisinde. Yani oldukça aktif olmalıyız ki akşama doğru artık vücut yavaş yavaş uyku moduna girebilsin. Melatonin hormonunun çok önemli, çok elzem olduğundan da söz ediyorlar. Özellikle akşam yirmi otuzdan sonra pek fazla ışığa maruz kalmak doğru değil. Keza e, yatmadan bir süre önce yeme içmeyi de kesmek gerekiyor. Özellikle uyarıcı nitelikteki içeceklere dikkat etmek lazım. Çay, kahve gibi. Kahvedeki kafein, çaydaki benzer uyarıcılar, teofilin gibi. Bunlar insanın gecesini berbat edebilir. Uzun bir süre çay içtim ama Ee, yapay zekanın da tavsiyesiyle e, bırakmam gerektiğini hissediyorum, düşünüyorum. Evet, videonun altı dakikası noktalandı. Yine bir kırmızı ışığa denk geldik. Bu caddenin sonu Kampüs Caddesi'ne çıkıyor sevgili seyircilerim. Buradan sola dönmem gerekiyor ama düz gidecektim ama neyse sola döneyim. <laughs> Burada çeşitli kafeteryalar var, barlar, restoranlar, eğlence merkezleri var. Tam öğrenciler için. Kampüs şehrin e, en hareketli noktalarından biri. Yani binlerce öğrenci burada hem eğitim alıyorlar, hem yeni bir kültürle, yeni insanlarla tanışmış oluyorlar. Üniversitenin havasını solumuş oluyorlar. Yani burada işte Pamukkale Üniversitesi'nde kimisi dört yıl okuyor, kimisi iki yıl, kimisi hazırlıkla birlikte beş yıl. Bu süre zarfında kimisi kredi yurtları tercih ediyor. Kredi Yurtları Kurumu'nu, yani kısaca ve o popüler adıyla K Y K'yı. Kimisi eve çıkıyor birkaç arkadaşıyla, kimisi aparta çıkıyor. Velhasıl herkes dolu dolu bir e, üniversite süreci geçirme niyetiyle buralara geliyor. Bazen gençlerle diyalog kuruyorum. Hiç adını sanını duymadığım bölümlerden dem vuruyorlar. Yani şimdi hiçbir aklımda değil ama onlar anlattıkça şaşırıyorum. Ya benim öğrencilik yıllarımda üniversite sayısı ve bölüm sayısı kısıtlıydı. Burası normalde çok hareketli olur. Ee, biz sanırım biraz erken vakitte geldik. Başka bir gün ee, akşam vakti gelirsem buraların çok daha hareketli olduğunu, çok kalabalık olduğunu sizler de göreceksiniz. Dediğim gibi küçük restoranlar, küçük makarnacılar. Son zamanlarda makarnacılar da çoğaldı. İnanamıyorum açıkçası bu makarnacıların çoğalmasına. Yani e, evde otuz otuz beş liraya mal edilebilecek bir tabak makarnayı burada insanlar yüz yetmiş beş liraya, iki yüz liraya, iki yüz elli liraya yiyorlar. Ya makarnacıların ben tıklım tıklım dolu olmasını açıkçası biraz yadırgıyorum. Gerçi o makarnacılarda ben bizzat oturup yemek, yani makarna yemedim. Nasıl bir tadı var biraz merak da ediyorum. Hani ev makarnasıyla arasında nasıl bir fark var biraz merak ediyorum. Ama şimdiye kadar öyle bir yere gidip Bir şey yemedim. Burası kampüsün önünden Çamlık Caddesi'ne doğru çıkan küçük bir cadde. Yukarıya devam edersem Çamlık Caddesi'ne çıkılıyor. Burası Pamukkale Üniversitesi minibüs durağı. Son derece işlektir bu minibüs durağı da. Yani dolmuşların kalkış noktası diyebilirim burası için. Evet sevgili seyircilerim, bu videomuzda da on dak- onuncu dakikaya ulaşıyoruz. Size Denizli sokaklarından, Denizli caddelerinden minik esintiler, manzaralar sunmak benim için büyük bir zevke dönüşüyor yavaş yavaş. Burada büyük malikaneler, güzel dubleks, tripleks villalar, şık apartlar görmek mümkün. Son derece temiz bir havası var çünkü az ötede çam ağaçlarıyla e, dolu bir mesire yeri. Hemen akabinde de dağın etekleri, büyük bir çamlık var. Oradan gelen rüzgarlar, oradan e, gelen esintiler bize hafif bir çam kokusu da sunuyor. Evet, burada öğrenciler için ayrıca küçük butikler de var. Elbise satan mini mini dükkanlar. Ben yine ana caddeye çıkmayayım. Gerisin geriye döneyim. Tabii Aralık ayının onundayız. Çocukların ben sınav takvimlerini bilmiyorum. Öğrencilerin, gençlerin. Galiba sınav <laughs> dönemine denk geldik. Vize ya da final. Çünkü yollar boş olduğuna göre aynı zamanda onlar sınava hazırlanıyor olabilir. Tabii BİM mağazası da var. Her yerde olduğu gibi burada da. Zincir marketler her yeri kaplamış durumda. Benim çocukluğumda bakkaliyeler vardı. Yani her mahallede üç beş bakkaliye vardı. O kişiler e, insanların temel gıda ihtiyacını karşılayan dükkanları işletiyorlardı ama şimdi hepsi birer birer kapandı. Yerlerine BİM, A yüz bir, Şok gibi e, şirketlere bıraktılar. Bu şirketler çok agresif yapıda, mantar gibi türüyorlar, her yeri işgal ediyorlar. En ücra köylerde, ilçelerde dahi yer edindiklerini görmek mümkün.
Bir zamanlar ben de çalışmıştım. iki bin dört iki bin beş aralığında. Yaklaşık on dört ay kadar. Yani çok yorucu açıkçası. E, o tarz e, zincir marketlerde çalışmak e, hem zihnen hem bedenen çok yorucu açıkçası. Gençlerin e, zahmetli bir şekilde okul okuyup sonunda bu tarz yerlerde kendilerini bulmaları üzücü, yıpratıcı. Psikolojikman e, katlanması zor. Bazıları e, kuryeliğe tercih ediyor. Kimisi garson oluyor, kimisi benzin istasyonunda pompacı. Evet, maalesef koca bir nesil, koca bir e, üniversite mezunu popülasyonu e, kendi alanlarında iş yapmak yerine görüyorsunuz işte karşımıza bir kurye çıktı. İşte kuryecilikten, e, kasiyerlikten, e, güvenlik görevliliğinden medet umuyorlar. Yani tabii ki bu tür meslekleri e, hiçe saymıyorum. Bu mesleklerin de bir e, önemi, bir ağırlığı var. Lakin e, bence yüce devletimiz bir önlem almalı bu meselelere. E, ve her genç, her orta yaşlı birey kendi mezun olduğu, kendi sevdiği, kendi uzmanı olduğu alanda iş yapmalı, yapabilmeli. Aksi takdirde görüyorsunuz siz de ya bir, be- bir beyin göçü oluyor, e, fırsatını bulan kaçıyor, fırsatını bulan daha e, modern ülkelerde yaşam kurmak istiyor. Kalanlar da maalesef istemedikleri, sevmedikleri, hatta nefret ettikleri işlerde çalışmak zorunda kalıyorlar. Psikolojik açıdan yıpranıyorlar, e, tükeniyorlar. Çünkü insan sevmediği işte çalıştı mı sırtındaki yükün daha ağır olduğunu da hissediyor. Maalesef bu çok üzücü bir durum. Ben de on yedi yıl çalıştım sevgili seyircilerim. Sonuncu işim hariç, inanın bana o işlerin çoğundan zevk almıyordum. Sabah kalktığımda işe gitmek ölüm gibi geliyordu. Pazartesi günleri büyük bir sendrom yaşıyordum. <laughs> Pazartesi sendromu. Gönül istiyor ki gelecek nesiller bizim yaşadığımız sorunları yaşamasınlar. Kim hangi bölümden mezunsa o bölümle ilgili bir iş yapabilsin. Devlet bu konuda gerekli tedbirleri eee, alsın ve çocuklar için iyi bir yaşam tesis etsin. Ama maalesef şimdiye kadar her şey temenni düzeyinde kaldı. Evet sevgili seyircilerim, Kampüs Caddesi'nden tekrar şehir merkezine doğru yol alıyorum. Ee, videomu da burada noktalıyorum. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.